Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Nebilay ve Kardelen'le birlikte bir korkunç olaya tanık olduk. Gördüğünüz bu bebeğin gözlerini oynadığını fark ettik. Ve biraz önce de baktık, gözünde bir kamera vardı.
Evet.
Şimdi bu bebeği ters çevireceğiz. Ve kamerayı koyup biz odadan gideceğiz.
Ha. <laughs> Bak slime'ı yiyeceğim.
Sonra bir yarım saat sonra falan gelip bakarız veya bir dakika sonra yaklaşık. Şimdi hemen yatağa görecek bir yerde burana yapışıyordu.
Bizim de YouTube kanalımız var. Benim de. Ablamın da.
Şimdi kamerayı gör, bebeğin görecek bir yere koyuyorum.
Göremeyecek.
Bebek.
Görünemez bebek orada.
Durun bak.
Bak şimdi şurada görünür.
Oradan da görür ama hareket et. Dur şimdi.
Dur.
E oldu.
Şimdi e, bak önüne de bu senin bebeklik
Bak şuraya koyalım.
Koyalım, yok.
tek terliğini koyak.
Az dur ama. Dur.
Bak şimdi bebek zaten hani büyülü bebekler böyle zıplıyor ya. Her tarafa gidiyor ya. Ne olacak görecekler.
Şunu şu koydum. Şunu da bakın. Şuraya koyalım.
Az getir.
Az dur Nebilay. Burada dursun, bak gözüküyor. Tamam. Şimdi koyalım. Biz şimdi gideceğiz. Bu yastıkta garanti olsun.
Ben. Yeah.
Bu yastığı da
Senin bu slime'ın bozuk kanka.
bebeğin üstüne koyuyorum. Ya bu yastığı da bebeğin üstüne koydum. Hareket ederse zaten
Belli olur.
evet, yastık şöyle düşer zaten, kendisi de kaldıramayacağı için.
Hamurlarını da.
İçin şimdi arkadaşlar.
Şuraya koyak da şöyle iyi.
Dur, gözüküyor mu? Evet, tam gözüküyor açı olarak.
Şuraya da şöyle.
Öyle ama.
Anlamaz.
Hı.
Şimdi gelin sizin kulağınıza bir şey diyeceğim.
Dur Kardelen, Kardelen bozma.
Sizin kulağınıza bir şey diyeceğim.
Yok ya.
Kalsın.
Gelin. Gelin gelin çok önemli bir şey konuşacağız.
Şu, şu. Ama gözükmüyor.
Alo. Gelin çok önemli bir şey konuşacağım sizle. Sizinle çok önemli bir şey.
Evet.
Şimdi arkadaşlar biz gidiyoruz. Kapı şu tarafta olacak. Hadi gidelim.
Biraz gözü sanki oynuyordu.
Hadi gidelim biz. Kardelen gel.
Oo, başım döndü ama.
Az dur.
Al.
Ben gideceğim.
Hadi gidelim.
Ben şuradan e, ebeveyn banyosuna gidiyorum.
Tamam. Şimdi arkadaşlar biz de gidiyoruz. Geldik sonunda. Ne oldu?
Oha.
Arkadaşlar. Ne oldu az önce? Durun bir saniye. Kapıyı kapatalım. Bebeğin gözü kıpırdadı, gördünüz mü?
Bu sandalye burada değildi.
O ne de sallanıyor. Bu burada değildi. Bir de burada yoktu.
Oradaydı.
Ha, buraya düşmüş genelde.
Atatürk'ün ne işi var? Atatürk şeyi var. Ben bunu buraya koymuştum.
Bu da senin bebeğin. Bu buradaydı. Ben ebeveyn banyosuna girdim.
Arkadaşlar.
Oradan e, sizin olduğunuz odaya doğru giriş yaptım. Sizin e, buraya girdiğinizi gördüm.
Ben de gördüm.
Ben de girdim.
Bu bebek de kıpırdamış. Bu bebek lanetli.
Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.